Osmaniye. İklimi, bereketli toprakları, çalışkan ve sıcakkanlı insanıyla Doğu Akdeniz'in parlayan yıldızı. Osmaniye. Yer fıstığının başkenti. Kaleler şehri. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, zengin ticaret kervanlarına yol olmuş, verimli bir ovada yer alan Osmaniye, limana, havaalanına ve çevre şehirlere olan yakınlığıyla geleceğin ticaret üssü olmaya adaydır. Toprak demek, bereket demektir. Alın teri, özveri ve kanaat demektir. Ve üreten çiftçinin, tüccarın, sanayicinin yanında yer alan bir kuruluş. Osmaniye Ticaret Borsası. Osmaniyeli üreticilerin mahsullerine değer katarak, Türkiye'nin müreffeh geleceği için çalışan, bölge tarımına yön veren Osmaniye Ticaret Borsası, zengin tarım ürünleriyle 60 yıldır topraktan gelen bereketi ve gücü simgeliyor. Osmaniye'nin sorunlarına duyarlı, toplumuna değer katmayı görev olarak benimseyen Osmaniye Ticaret Borsası, yer fıstığının bir dünya markası olabilmesi için çalışmalarına devam ediyor. Bölgede yıldızı parlayan zeytincilik alanında da çalışmalar yapan Osmaniye Ticaret Borsası, yetiştirme, hasat, üretim ve pazarlama alanlarında yaptığı çalışmalarla katma değeri yüksek zeytin ve zeytinyağı sanayisine destek vermektedir. Osmaniye Ticaret Borsası, 4 Mayıs 2013'te yenilenen yönetimiyle kısa bir süre geçmesine rağmen birçok alanda başarıya imza atmıştır. Modern ve çevreye duyarlı yeni hizmet binasını kısa sürede tamamlayarak üyelerine daha iyi hizmet vermektedir.
Yer fıstığı tüccarlarının ihtiyacı olan Alfatoksin Analiz Laboratuvarını 2014 yılında hizmete açtı. 2015 yılında ise hububat tüccarlarının ihtiyacı olan Hububat Analiz Laboratuvarını bünyesine kattı. Hizmet kalitesini her gün daha yukarıya taşımayı sürdüren Osmaniye Ticaret Borsası, TSN ISO 9000 yönetim standartlarını eksiksiz uygulayarak standartlarını yükseltiyor. Osmaniye Ticaret Borsası, göreve geldiği ilk günden itibaren üyelerine verdiği sözleri hızlı bir şekilde yerine getirmeye başlayan yeni yönetimiyle 2014 yılı içerisinde 783 milyon 410 bin 218 lira, 2015 yılında ise 1 milyar 7 milyon 635 bin 718 lira işlem hacmiyle her geçen gün daha da büyümeye devam ediyor. Osmaniye Ticaret Borsası tüm meslek gruplarıyla bir araya gelerek istişare toplantıları yapıyor ve üyelerin istekleri doğrultusunda hizmet kalitesini her geçen gün artırarak onların istekleri doğrultusunda destek vermeye devam ediyor.
Değerli arkadaşlar, 1956 yılında Osmaniye Ticaret Borsamız kurulmuş. Biz 4-5 yıldan beri buradayız, başkanlığını yapmaktayız. Biz geldikten sonra hizmet binamızı yaptık. İçinde satış salonumuz, toplantı salonumuz mevcut olup, içinde laboratuvar hizmetimiz de mevcut olup tüm üyelerimize hizmet vermekteyiz. Ayrıca borsamız binasının sağ tarafında Osmaniye Ticaret Borsası'na yakışır şekilde Ticaret Borsası Parkımız ortak proje kullanarak Osmaniye Belediyesi ile ortak proje kullandık. Bu da üyelerimize aynı şekilde burası da Osmaniye'mize hizmet vermektedir. En güzel şekilde üyelerimize hizmet vermeye devam edeceğiz. Elimizden gelen gayreti göstereceğiz inşallah.
Şehrinin ve Türkiye'nin ticari ve sosyoekonomik hayatına katkıda bulunan Osmaniye Ticaret Borsası, çevreye duyarlı yönetimi, üyelerinin sorunlarına çözüm üretme azmiyle Osmaniyeli çiftçi ve işletmecinin yanında yer almaya devam edecektir. Osmaniye Ticaret Borsası.